Karagöz'üm hiç beni arayıp halimi hatırımı soruyor musun? Bu adamın durumu nasıl? Kirasını ödüyor mu? Faturasını ödüyor mu? Benzin olmuş ödüyor mu? Ne yapıyor? Ne ediyor? Soruyor musun?
Ben mi soracağım?
Evet, sen soracaksın.
Sen bana soruyor musun? Ben de sana sorayım.
Soruyorum ben sana. Gidelim Karagöz'üm.
Kim olacak?
Sen.
Ben mi öyle?
Evet, bir veda et.
Tamam. Çekil oradan. Veda.
Karagöz ne yapıyorsun? Öyle veda olur mu ya? Biraz süsle, süslü veda yap ya. Biraz renklendir.
He, şimdi anladım.
Hadi bakalım.
Efendim, süslü ve değil mi?
Gözlerini aç, kulaklarını aç, beni iyi dinle.
Açtım gözlerimi, kulaklarımı açtım.
Evet. Dönüyorsun seyirciye.
Döndüm seyirci.
Oyunumuz erdi sona. Eğilip gelelim selam. İzleyenler beğendiyse alkışlarlar ve selam.
Ne yapıyorsun?
Karagöz'üm evet, olayı neticelendirdik. Güzel bir çalışma oldu, güzel bir akşam oldu. Bence bu içerik kaçmaz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Daha güzelleri için daha güzel çalışmalara devam edeceğiz. Karagöz'üm bir el salla da final olsun bari. Hadi görüşürüz, hoşçakalın.
Görüşürüz. Bay bay.